Sağım gaflettedir, uyuyor solum. Dostluk köprüsünden geçmemiş yolum. Sevgiyi öldüren böyle bir kulum. Bombalar atmışım, kusura bakma, kusura bakma. Kilimin uçları sulara daldı. Zenginler her zaman fakirden çaldı. Ödedim, ödedim borcumuz kaldı. Pisliğe batmışım, kusura bakma, kusura bakma. Bulunmaz eşimiz gezseler arşı. Bağımsız ülkeyiz, söyleriz marşı. Korkmuşuz zalimden onlara karşı. Tüfeği çakmışım, kusura bakma, kusura bakma. Gerçek neresidir? Nerede fani? Daha ne söyleyeyim bilmem ki yani. Oteller yakana diyerek cani, insana katmışım. Kusura bakma, kusura bakma. Kapanmaz bizdeki açılan yara. Bolluğa alıştık, gelmeyiz dara. Dağımız, taşımız ediyor para. Ülkeyi satmışım. Kusura bakma, kusura bakma. Yalanla, dolanla olmadı aram. Elbette kurtlanmaz açıkta yaram. Kursağımdan asla geçmedi haram. Yemeden tatmışım. Kusura bakma, kusura bakma. Başkası giderken yıldıza aya, Mehmet'im utanıp ediyor haya. Kemal Paşa gibi var iken maya, uyuyup yatmışım. Kusura bakma, kusura bakma.